Dostlar selamlar. Bugün bi' bilene sor'da Eran Zahavi'yi anlatacağız. Sevgili konuğum Burakhan Işık bizlerle olacak. Onu Maçkolik'ten tanıyorsunuz, Gol Türkiye'den tanıyorsunuz ve Eran Zahavi'yi çok yakından tanıdığı için bizlere konuk olmaya razı oldu. Zor ikna ettik ama iyi ki ikna ettik. Hocam iyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim Ersin. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Zahavi gelirse daha iyi olacağım. Çünkü Fenerbahçe taraftarının gözünde bambaşka bir transfer hikayesi oluştu bir anda. Çünkü heyecanlandırma konusunda galiba adı geçenler arasında en net isim Zahavi. Doğru mudur?
Net bir şekilde yani beni de açıkçası çok heyecanlandırdı. Biz seninle ilk konuştuğumuzda bu arada zor ikna etmedin. Yani sana her zaman ne zaman istersen yani.
<laughs> Estağfurullah hocam.
Normal eve gel konuşalım de gelir konuşurum. Hiç problem değil.
<laughs> Çok teşekkürler hocam.
Ama oyuncuyu yani ben önce şeyi söyleyeyim. Muhteşem bir Çin Ligi izleyicisiyim ya da Orta Doğu futboluna çok hakimim gibi bir şeyim yok, iddiam yok. Ama Zahavi konusuna özel ilgim var biraz. Özel bir oyuncu bence. O yüzden onu izlemeyi seviyorum. Takip etmeyi seviyorum.
Nerede başladı hocam Zahavi hayranlığı diyeyim?
Biraz FM'de başladı. Serbest oyuncuyken yakalamıştım FM'de 2018'de. İkinci sezonunda falandı. Yine 2020 idi bu arada. Sezonum 2020 idi. Serbest oyuncu olarak yakaladım. Ondan sonra Süleyman Tetik var. NTV Spor'da editör.
Çok selamlar.
Ona sormuştum. O Orta Doğu futboluyla çok ilgili. Biraz onunla konuştuk. Dedi ki yani muazzam bir oyuncu. Ama ben de şimdi adını duymadığım için daha önce çok şey yapmamıştım. Ama daha sonra oyuncuyla oynarken ilgim artmaya başladı. Ve 2018'den bu yana da hem geçmişini irdeliyorum, neler yapmış, nasıl bir oyuncu. Hem de işte mesailerime başlamadan önce acaba bu hafta ne yapmış, atmış mı golünü? Bir bakıyorum, maçların özetlerini izlemeye çalışıyorum bu şekilde.
Ya çünkü Zahavi'yi tanıyan oyuncu, tanıyan yorumcu bulmak çok zor. Ama özel ilgi alanı olanını bulduk. O yüzden çok mutluyum ben.
Evet.
Yani aslında Zahavi'nin kariyerini dinlemek istiyoruz biz sizden. Olduğu kadarıyla kariyerinde neler vardı? İşte o Palermo'ya gitti geldi. Orada neler yaşadı? Milli takımı çalkantılıydı. Ben sözü size bırakayım, arkama yaslanayım en iyisi.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi şunu aslında benim Zahavi ile ilgili ilk öğrendiğim şeylerden biri, soyadının anlamı İbranice'de altın anlamına geliyor. O yüzden gittiği her takımda da böyle altın adam, altın vuruşlu adam, altın vuruşlu forvet böyle bir şey yaratmış. Özellikle İsrail'de kendi dilleri olduğu için. Ama Çin'e gittiğinde de bunu taşımış. Oyuncuyu biliyorsunuz zaten herkes ufak ufak öğrenmeye başladı aslında. Hapoel'de başlıyor kariyerine. Ama Yani orada başlayan kariyeri o kadar çalkantılı, iyi dönemleri var. Kötü geçirdiği aslında bir tane dönem olduğunu, Palermo dönemi olduğunu söyleyebiliriz. Yani böyle bir hayatı oldu oyuncunun. Böyle bir futbol hayatı oldu. Yani daha kısa geçmek gerekirse Hapoel'de başlıyor kariyerine. Ardından orada serbest orta saha olarak oynuyor daha fazla. Yani biraz daha hücumdan biraz daha uzak bir futbolcu. Zaten istatistiklerine de yansıyor bu. Daha sonra iyi gösteriyor kendini. İyi bir performans gösteriyor. İtalya macerası başlıyor oyuncunun. Ancak İtalya macerasını biraz hayal kırıklığı olarak değerlendirebiliriz. Ben okuyorum Zahavi ile ilgili yorumlar. Herkes şey yazmış işte, takıma uyum sağlayamadı. Evet, tik doğru. Ama herkes yani şunu atlıyor. Oyuncunun iki sezonda da geçirdiği bir sakatlık dönemi var. Yani bu kısmı atlıyor herkes. Takıma uyum sağlamasını etkileyen şeylerden biri de bu. Zaten hiçbir zaman fiziksel olarak muhteşem, çok güçlü bir forvet olmadı. Fiziksel olarak çok güçlü bir oyuncu olmadı. Toparlanması da o yüzden biraz zaman aldı oyuncunun o dönemde. Yani bir kere farklı, çok farklı liglere geçiyor. Bir de sen de biliyorsun, senle de ilk yaptığımız sohbetlerde oyuncu ilk konuşmaya başlarken yani Palermo biraz düşük profilli bir takım o dönemde. Öyle bir sıkıntı var. Daha sonra Maccabi'ye dönüyor. Ancak şöyle bir durum var. Maccabi, Hapoel'in yani aslında yani Fenerbahçe ile Galatasaray onların yanına biraz muhteşem dost, çok iyi anlaşan, her zaman harika maçları olan, hiç bu zamana kadar sorunlar yaşamamış kulüpler olarak kalıyor. Çünkü onların içinde biraz da siyasi ve mezhepsel, dini diyebileceğimiz sorunlar var. Hapoel işçi takımı olarak en azından taraftarlarını öyle değerlendirebileceğimiz. Maccabi de daha farklı, tam karşısında ve Maccabi'ye geçtiğinde o zaman Hapoel'in de oyuncuya bilgisi var. Yani öyle bir durum var. Ancak oyuncu tercihini Maccabi'den yana kullanıyor ve bu tercih içinde diyor ki hayatımda verdiğim en doğru karardı. Bu arada gerçekten hayatında verdiği en doğru karar mı?
Oo.
Çünkü gol makinesine dönüşüyor orada yani. Çok iyi bir performans sergiliyor. Şunu da söyleyebilirim. 2014 yılında bir derbi oynuyorlar. Hapoel'in evinde Maccabi ile bir derbi oynuyorlar. Maçın 30. dakikası, 34. dakikası tam olarak hatırlamıyorum, yanlış olmasın. Sahaya bir taraftar iniyor. Zahavi ile karşı karşıya geliyor. O Zahavi'ye vuruyor, Zahavi ona vuruyor. O Zahavi'ye vuruyor, Zahavi ona vuruyor. Zahavi kırmızı kartla oyundan atılıyor.
Kavga çıkıyor yani sahada.
Evet, bayağı kavga ediyorlar. Yani hiç şey değil. Hani yani oyuncunun şunu söylemem lazım. Herkes şunu bilsin. Şey bir oyuncu değil. Lider bir oyuncu, egolu bir oyuncu.
Ama aynı zamanda biraz agresif de bir oyuncu. Yani işte tepki görmeyi hazmedemeyen, kaybetmeyi hazmedemeyen bir profili var. Bu konuda bence Fenerbahçe taraftarının bu arada hoşuna gidecektir. Çünkü uzun zamandır takımda yenilgiye isyan eden birini görmemişlerdir diye tahmin ediyorum. Maccabi'ye gittiğinde orada da çok iyi performans sergiliyor ve İsrail'den transfer olan, tabii Yossi Benayoun falan var ama onlar gittikleri diğer takımlardan transfer olduğu için Zahavi gitti İsrail Ligi'nden yurt dışına transfer olan, başka bir takıma transfer olan en pahalı futbolcu olarak Guangzhou'ya gidiyor. Çin Ligi'ne gidiyor. Aslında insanların biraz daha gözünün önünde olması. Çünkü Çin Ligi biraz da herkes işte yayın hakları sebebiyle, daha doğrusu özet hakları sebebiyle herkes biraz daha izlemeye başladı. Biraz daha görmeye başladı. Daha ön plana çıkıyor oyuncu. Tabii ki ilerleyen şeyde istatistiklerinden de bahsedeceğim. Ama şeyi de söylemem gerekiyor. İsrail milli takımıyla da oyuncunun inişli çıkışlı dönemleri oluyor. İstersen ondan da bahsedebilirim.
Yani milli takımda da sorunları var herhalde. Orayı da bitirelim. Ben bambaşka bir karşılaştırma sorusu soracağım.
Tamamdır. Şimdi oyuncunun milli takım kariyerine gelirsek şöyle bir durum var. 2010'da başlıyor. Aslında yani geç başlamıyor, erken başlıyor. Hapoel'de ki ilk senelerinde, başlangıç senelerinde başlıyor milli takımda oynamaya. Ancak çok üst düzey bir performans gösterdiğini söyleyemeyiz. Ama bununla dediğim gibi istatistiklere yansıma konusu aslında oyuncunun biraz daha serbest orta sahadan bir forvete, hatta bence son dönemde insanlar bunu inkar ediyor ama bence ceza sahasının içinde net bir santrafora dönüştü. Özellikle Çin'deki son sezonuyla birlikte. Ama geçmişine baktığımızda serbest orta saha olarak oynadığı için çok muhteşem performanslar sergilediğini söyleyemem. En azından istatistiklere yansıyan bu şekilde. Ama 2017 yılında oyuncu ile ilgili şöyle bir durum oluyor. Bir Makedonya maçı. Taraftardan tepki alıyor. Takım 1-0 yeniliyor. Ve kaptanlık pazubandını da atıyor, yere fırlatıyor. Ondan sonra evet, tam olarak o şekilde.
Tam Türk tepkileri, Türk oyuncu tepkileri aslında bunlar.
Yani İsrail'e baktığımızda şunu söyleyebilirim İsrail basınına. Aslında Türk basınından ve taraftarlarının da Türk taraftarından çok bir farkı yok. Şöyle, onlar da bir anda yüceltip bir anda düşürebiliyorlar. Zahavi'nin de kariyeri aslında hep bu şekilde geçiyor. Yani işte Hapoel'den İtalya'ya giderken takımın en sevilen oyuncusu, döndüğünde hain. Milli takımda bu hareketi yapıyor ve ertesi gün başlıklar şu şekilde: vatan haini, bizi sattı.
Oo.
İşte bayrağımıza, şuna, buna bu şekilde yani milli ögeler üzerinden sürekli vurulmaya çalışmış adam. Yani tepki göstermiş. Aslında bu kadar büyütülecek tepki de değil bence. Ama şöyle bir durum var. Euro 2020 Avrupa Şampiyonaları elemelerinde 2019 yılında oynanan maçlarda bu arada hoca değişikliği oluyor. Bu arada kadro dışı kalıyor Zahavi az önce yaptığı hareket yüzünden.
Normal.
Ancak geri döndüğünde bir hoca değişikliği yaşıyor takımda. Geri dönüyor takıma ve Euro 2020 elemelerinde muhteşem bir performans sergiliyor. Oyuncu o yüzden yani 11 gollük performans sergiliyor. Çok iyi bir performans. Ve aynen.
10 maçta değil mi? Avrupa elemeleri 10 maçtı.
Evet. İki sene önce vatan haini ilan edilen futbolcu şu anda milli kahramanı aynı zamanda İsrail'in.
Kahraman.
Bunları söyleyebilirim.
Ya insanların aklında mesela sorulara bakıyorum. Bize gelen sorulara da bakıyorum. Herkeste bir Revivo algısı var. Revivo tam bir 10 numaraydı. Yani bir forvet değildi.
Evet.
Zahavi daha çok serbest oyuncudan Giuliano tarzı bir oyuncuya evrilmiş. Sonrasında da nokta forvete doğru giden bir performansı var aslında.
Aynen öyle.
Revivo'yu görmelerinin sebebi bence çok teknik olması aslında. Yani bakıyorsunuz spektaküler goller atıyor. Uzaktan şutları var. Bununla beraber senin de dediğin gibi ceza sahası içi bitiriciliği ön plana çıkıyor Zahavi'nin. Ve lider rolünde olması da taraftarın içini gıcıklıyor. Artıları çok güzel oyuncunun. Eksilerinde de anlattığın gibi agresifliği hem bence artı hem eksi özellik orada. Çünkü işler yolunda Fenerbahçe'de gitmezse günah keçisinin de kim olacağı bir yerde belli olacak gibi aslında. Yani Emre Belözoğlu'na benzettiğim bir tip aslında benim. Sahada isyan eden ama işler yolunda gitmezse bir anda kırmızı kart da görebilecek bir isim. Yani bunlar üzerinde görebilir miyiz artıları eksileri bakımından oyuncuyu?
Yani tabii ki artı eksileri bakımından görebiliriz. Önce şunu söyleyeyim ben. Oyuncuyla ilgili yani tabii ki herkesin yorum yaptığını görürüz. Tabii ki herkes her şey hakkında yorum yapıyor. Ama en azından ben gözlemlediğim kadarıyla birazdan nasıl bir oyuncu olduğunu anlatmaya çalışayım. Şöyle, yani kariyerinde hücumun her bölgesinde görev alıyor. Yani sol kanatta da oynuyor, sağ kanatta da oynuyor, merkez orta sahada da oynuyor, forvette de oynuyor. Ama şu anda herkeste bir forvet arkası mı aldık acaba algısı var. Biraz daha kafalarında Alex çok Fenerbahçeliler için çok uç bir örnek. Tabii ki şey olarak bakmasınlar. Talisca diyeyim ben o zaman. Biraz daha Talisca'yı, yani Alex örneğini verirsek çünkü oradan çıkmak çok zor olur yani.
Aynen. Yeriz topçuyu. Geçmiş olsun olur.
O yüzden biraz daha Talisca'yı düşünebilirler. Ama şöyle yani şu anda Nasıl söylesem mesela ceza sahası içi performans. Ya oyuncunun net gol pozisyonunu gole çevirme istatistiği %52. Ya bu çok muhteşem bir istatistik. Yani bu ne demek oluyor? Atletico Madrid'deki Falcao demek oluyor mesela. Şu an öyle bir yapıya ulaştı ama bunda tabii ki Çin liginde oynamasının da bazı etkileri var. Daha doğrusu Çin liginde oynamasının değil, takımı Zahavi üzerine kurulu biraz daha. Onu oynatmak için, onun oynaması için biraz daha işler dönüyor. En azından planlar onun üzerine. Yani ceza sahası içinde, çevresinde çok etkili. Hatta şöyle Jakonovic'in bir sözü vardı. Eski teknik direktörü Maccabi'deki Jokanovic'in. Diyor ki sanki gol atmak için doğmuş gibi davranıyor diyor. Yani gerçekten öyle.
Zaten normal.
Gerçekten öyle. Sürekli golü kokluyor. Ceza sahası içinde ve dışında çok etkili. Çeşitli gol repertuarına sahip ve Fenerbahçe için belki de en önemlisi hücuma çeşitlilik katabilecek. Fenerbahçe'nin şu an elinde olmayan bir oyuncu tipi. Çünkü Fenerbahçe'nin 2013-2014 sezonundan bu yana yaşadığı en büyük sıkıntı hücum oyuncularının genelde tek tip oyunculardan oluşmasıydı. O dönemi hatırlayalım yani sol bambaşka.
Sahaya atacak oyuncu şu an o dönemden beri zor geldi Fenerbahçe'ye.
Evet, hem hücum oyuncusu sayısı azdı hem de eldeki oyuncuların profili birbirinden çok da farklı değildi.
Evet.
Ama şu an Fenerbahçe'ye baktığımızda Sinan Gümüş'le birlikte hem kanatlarda hem forvette oynayabileceği Valencia var Fenerbahçe'nin elinde.
Thiam var.
Thiam var, Sinan Gümüş var. Yani bu azımsanmayacak derecede Fenerbahçe için büyük farklılık addedecek bu sene.
Ki gidecekleri saymıyorum. Frey'dir, Allah yardır, onları gidecek. Mevlüt'tür, onları gidecek kontenjanından bakıyoruz. Ve aslında Çin Ligi'ni bir tık insanlar da küçümsüyor ama ya Zahavi'nin Çin Ligi'nde istatistiklerde karşılaştığı forvetlerin kalitesine bakıyoruz. İşte Hulk'a bakıyoruz. Atıyorum Pele'ye bakıyoruz. Oraya gelen giden Çin'in o agresif transferleri sebebiyle çok kaliteli forvetler geldi gitti Çin'e. Ama Zahavi hep orada liderdi. Yanlış mı düşünüyorum?
Ben sana şöyle söyleyeyim, şöyle açıklayabilirim o durumu. 2016'da transfer oluyor. Hulk, Teixeira ve Zahavi. Bu oyuncuların üçü de ve kendisi de söylüyor bu arada. Ben bu oyuncuların gölgesi altında gittim. İnsanlar Çin Ligi'ni küçümsüyor ama geçtiğim ve çok daha iyi oynadığım forvetlere herkes bakabilir diye minik dokundurması olmuş yine. Şimdi şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi hepsi 2016'da gitti. Zahavi 91 golle oynuyor. Hulk 46 golle, Teixeira da 52 golle. Bir sezon sonra giden Oscar'ın da 26 gol attığını söyleyelim. Hani eğer ofansif orta saha olarak değerlendirecek olan varsa da Oscar'ın ne yaptığını da bilsin mesela Çin Ligi'nde.
Onu da söyleyelim, yani oyuncu zaten kendine çok güvenen bir oyuncu ve bu arada lider bir oyuncu da aynı zamanda. Takımını her zaman ateşlemeyi bilen ama şunu söylemem lazım. Yani her zaman olumlu özelliklerinden bahsetmememiz gerekiyor oyuncunun. Bazı olumsuz özellikleri de var. Oyuncu aynı zamanda oyun içinden eğer dediğim gibi işler yolunda gitmezse ve bu devam ederse sık sık atıyorum üstte pozisyon kaçırabilir, takım gol yiyebilir. Kopmalar yaşayabiliyor, aralıklı kopmalar yaşayabiliyor. Ama şey değil, bu maç boyunca yaşanmıyor bu. Şunu söyleyelim, Vedat Muriç gibi bir profil beklemesin en azından Fenerbahçe taraftarı. Çünkü evet, Muriç çok özel bir oyuncu.
Pivot forvet gibi.
Yani savunmaya çok iyi yardımcı olan, arkasındaki oyunculara çok iyi alan açan bir oyuncu. Ancak Zahavi'de şunu görüyoruz. Oyunu genelde ceza sahası etrafı 3. bölgede oynamayı seven bir oyuncu. Savunmaya yardıma geldi söyleyemeyiz. Geçmiş sezonlarda oyunu biraz daha oluşturmak için geriye geliyordu. Biraz daha pas alışverişinde bulunuyordu. Yine takım arkadaşlarını da oynatmaya çalışıyordu. Ama dediğim gibi Çin'deki son sezonuyla birlikte bu arada oyuncunun ismini unuttum. Yani zaten Çin'deki ilk 2-3 sezonu şey geçiyor. 2 sezonu en golcü oyuncu olmak istiyor. Bir sezonda en çok gol atan oyuncu olmak istiyor. Yani evrilmesinin sebeplerinden biri de bu. Sürekli kendisine hedefler koyuyor.
Hırsı.
Biraz öyle.
Kendisiyle aslında orada oynuyor.
Tabii şeyi biliyorsun mesela. Herkes gördü o golü. 90.
Ay.
dakikada attığı Rabona golünü.
Tabii canım, onu yapabilecek kaç adam var orada onu deneyecek.
O golle ilgili ne diyor biliyor musun? Diyor ki benim takım arkadaşlarım o topu oraya getirdiklerinde benim böyle bir gol atabileceğimi biliyordu. Ama karşımdaki oyuncular böyle bir şey yapacağımı bilmediği için sadece izlemekle yetindiler diyor.
<chuckles>
Yani yeteneklerinin farkında.
Bir küçük Zlatan havası var değil mi?
Evet, tam bir küçük Zlatan aslında.
<chuckles>
O konuda ama bu arada haksız da değil yani bu konuda.
Ya
Bu yeteneklere sahip olup böyle bir oyuncu olup yani egolu olmasını ben normal karşılıyorum. Kötü yani daha doğrusu geride kalan özelliklerinden bahsedersem biraz daha oyuncu kariyerinin hiçbir döneminde çok hızlı sprinter bir oyuncu olmadı.
o da olsa zaten.
Evet. Yani ama bunu genelde şu şekilde çözüyor. Oyun zekası yüksek bir oyuncu zaten. Ceza sahası içinde iyi yer tutabiliyor. Ceza sahası çevresinde iyi yer tutabiliyor. Ve herkesin aklına Jardel gelmiş. Ben yine sosyal medyada gördüm. Biraz daha rakip savunmaların arasından sıyrılarak, kendini unutturarak attığı birçok gol var. Yani aslında hızını biraz daha oyun zekasıyla ve Yine golü koklamasıyla biraz daha şey yapıyor.
Ekstrem bir soru soracağım şimdi.
Tabii, bilmiyorum.
Fenerbahçe'de taraftar Vedat'ın ayrılacağını öngörüyor. Vedat'ın ayrılma ihtimali yüksek görülüyor. Hem taraftar hem yönetim tarafında da, ama yönetim tarafı da istediğimiz teklif gelmezse ayrılmayacak, takımda tutacağız dedi. Olası bir Vedat Zahavi ikili forvetini nasıl görüyorsun? Olur mu bilmem, Vedat satılır mı bilmem ama ikisi olursa sanki birbirine mükemmel ortaklık gibi gözükmüyor mu uzaktan?
Sana sonuna kadar katılıyorum. Ben açıkçası Zahavi ismini ilk duyduğumda, yani daha doğrusu Muriç giderse gelecek gibi birkaç yorum okudum. Bunu duyduğumda biraz üzülmüştüm. Çünkü oyuncunun açıkçası Muriç'le oynamasını çok daha fazla isterim. Az önce de söylediğim gibi Muriç etrafındaki oyunculara çok büyük alanlar açabiliyor. Yani ve Zahavi'den bambaşka bir profil. Yani ikisi birlikte mükemmel tamamlayıcılar olabilir. Muriç'in yarattığı alanlarda hem orta sahaya gelerek yarattığı, savunmaya yaptığı yardımla yarattığı alanlarda hem de ceza sahası içinde adam paylaşımında yarattığı alanlarla Zahavi için cennet gibi olur bir anda. Saha cennete dönüşür yani. O yüzden bence tabii ki planlar ne hiçbir fikrimiz yok. Ama ben en azından Muriç'le çok daha iyi bir ikili olacaklarını, birbirlerine çok daha yardımcı olacaklarını düşünüyorum. Şöyle düşün, sezonun ilk yarısında Kruse mesela çok benzer profiller olduğunu düşünmüyorum Zahavi ile ama yine de yakın olarak adledebiliriz. Muriç'in açtığı alanlarla birçok pozisyon bulmuştu. Yine goller attı. Kruse Fenerbahçe'de muhteşem performans sergilemedi. Ama vasatın üstünde sergilediği performansın sebeplerinden en büyüğü de Vedat Muriç.
Vedat Muriç. Yani yayından önce de konuştuk ya, çok Kovacevic Nihat ikilisini andırıyor bize aslında.
Evet.
İkisi de atabilir, ikisi de kaliteli ve yani rakip savunma olsam tırsarım bu ikiliden. Ama günün sonunda aslında şeyi konuşuyoruz.
Ben.
Oyuncu Fenerbahçe'ye geliyor. <laughs> Yani Zahavi'yi çok övdük ama kariyeri övülecek seviyedeydi. Ama Fenerbahçe veya Türk futbolu geçmişte böyle adamlar alıp adaptasyon problemi sebebiyle veya çeşitli dış faktörler sebebiyle oyuncunun saçma sapan şekilde tutmadığını da gördük. O ihtimal her zaman cebimizde olması gerekiyor, değil mi?
Evet, yayından önce de konuştuğumuz gibi yani ben söylemiştim, bu benim için hep şeydir. Ben Slimani geldiğinde bambaşka karşılamıştım. Yani işte geçmişe dönüp şu an bir Slimani programı yapıyor olsaydık da onu da çok güzel anlatabilirdim.
<laughs>
Ama tabii ki şartlar her futbolcu için aynı olmuyor. Her futbolcunun geldiği seviye aynı olmuyor. Adaptasyonu da aynı olmuyor ama Zahavi En azından eğer buraya gelirse burada başarılı olmak için çalışacak bir oyuncu.
O hırsa sahip.
Bir açıklaması var. Onu okuduğumda iki açıklamasını söyleyeyim sana. Biraz daha insanların kafasında nasıl bir oyuncu eğer gelirse nasıl bir oyuncuyla karşılaşacaklar. O profil oluşsun. Lige verilen arada bir röportaj gerçekleştiriyorlar ve 2 hafta antrenman yapmadım çıldıracak gibiyim diyor. Yani oyuncu sürekli oynamak istiyor. Hedefleri olan bir oyuncu. Kendi kardeşi de futbol oynuyor bu arada. Yani şey değil.
Aile yapısı da buna uygun.
Evet. Ama diyor ki yani kardeşim benden hiçbir aşağı kalır yanı yoktu yetenek olarak. Ama ben istedim ve hedeflerim vardı. Onun yoktu.
Ohoho.
Aramızdaki fark buydu. Yani biraz daha bu şekilde anlatabilirim size. İnsanların
Takımdaki gençlere de sanki örnek bir profil oluşturacak gibi. Mesela Barış Sungur özelinde düşünüyorum. 18 yaşındasın, Buca'dan gelmişsin. Yeteneğinin yanında çok çalışarak hırsıyla bir yere gelmiş bir oyuncu geliyor takıma. Yani sana katabileceği çok şey olabilir o oyuncunun.
ben de çok faydalı olacağını düşünüyorum o anlamda. Diğer oyuncular için de yani eğer Muriç'in gittiğini hesaba katarsak Thiam, Valencia, Sinan, Ferdi bu oyuncuların hepsi için de Zahavi aynı zamanda bir şans olacaktır. Çünkü dediğim gibi yani stoperler anlar hangi oyuncunun tehlikeli olduğunu. Hissederler yani. Ve onlara da büyük alanlar açacağını düşünüyorum ben. O yüzden Zahavi o anlamda da hem fayda sağlayacaktır hem de şu an yani geçmişte oyuncu sonuçta hafızasından silmedi. Yakın geçmişte zaten hücumun çok çeşitli yerlerinde oynadığı için Fenerbahçe'de çok çeşitli bir hücum izleyebiliriz. Yani bir yanda Thiam'ı görebiliriz, Valencia'yı görebiliriz ve bu oyuncular sürekli maç içerisinde yer değiştirebilir. Yani tıpkı işte Sow'da, Webo'da, Kuyt'ta olduğu gibi daha çeşitli, daha farklı, her an her yerde olan ama sürekli rakip yarı sahada olan Fenerbahçe'yi izleyebiliriz. Sonuçta Fenerbahçe'nin transferlerine baktığında, özür diliyorum, yani aldığı oyuncuların tamamında top ayağındayken yani aslında Fenerbahçe'ye baktığımızda şu an hani nasıl bir takım görüyoruz transferlerle?
Evet.
Oyunu rakip yarı sahada oynayacak ve top ayağındayken çok etkili bir takım olacak gibi. Savunma konusunda şu an herkesin soru işaretleri var. Ama şu an baktığımda hücum anlamında aslında yani Sosa ve Mert Hakan yani Yani daha nasıl bir orta sahayla oynayabilirsin ki? Arkalarında Gustavo var. Yani baktığında kağıt üzerinde mükemmel bir kadro ve hepsi de Fenerbahçe'yi çok ileriye taşıyabilecek oyuncular. Yine Caner'le Gökhan'a baktığımızda, Novak'a baktığımızda Fenerbahçe top ayağındayken iyi bir takım olacak gibi duruyor. Ve aynen öyle.
Her forvetin oynamak isteyeceği takım olacak gibi duruyor.
Zahavi de eğer bu takıma gelirse hem bunu çok keyif alarak oynar hem de izleyenlere de takım arkadaşlarına da keyif aldırır diye düşünüyorum.
Hocam iyi ki geldin, iyi ki konuk oldun. Zahavi'nin yani röntgenini çektin bize. Artılarını, eksilerini, bütün hastalıklarını, tedavilerini, neler katabileceğini bize anlattın. Çok teşekkürler hocam.
Umarım güzel anlatabilmişimdir. Umarım dilim dönmüştür. Çok teşekkür ederim konuk ettiğin için Ersin.
Ya ben teşekkür ederim. Zaten izleyicilerimizle de bu seri devam edecek. Fenerbahçe'de transfer bitmez dedi yönetim. Biz de bu videolara devam edeceğiz. Destek vermek isterlerse abone olup devam serilerini izleyebilirler. Biz de onlara teşekkür edelim ve bir sonraki Bi' Bilene Sor'da görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.